Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz biraz önce teşekkürleri vatandaşlara sizin adınıza kabul ettik.
Evet, Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Pardon, bir ön tarafa açalım.
Bu kızlarımız gastronomide altın madalya kazanmışlar.
Pardon genel müdürüm.
Evet.
Pardon genel müdürüm. Genel müdürüm. Kendi kategorimizde birinci olduk. Sayın Bakanım, beraber fotoğraf.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Bu sene İstanbul'da peş peşe kütüphanelerimizi açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda merhum Rıfat Ilgaz'ın adını taşıyan kütüphanemizi hep beraber açmıştık. Bugün Üstad Doğan Hızlan'ın adını verdiğimiz kütüphanemizi açıyoruz. Yazılarıyla tüm sanatseverlere bugüne kadar ilham kaynağı olan Sayın Hızlan, eserleri ve beyefendi kişiliğiyle de edebiyat dünyasındaki sayılı isimlerden biridir. Doğan hocamız edebiyat eleştirmenliği konusunda duayen bir isimdir. Yazılarıyla Türk edebiyatının zengin literatürüne kıymetli bir ışık tutan Sayın Hızlan, toplumsal kültüre de önemli katkılar sunmuştur. Çeşitli ödüllerin yanı sıra Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne de layık görülen Doğan Hızlan, aslında edebiyat severlerin kendisine sevgisi ve saygısı ile en önemli ödülünü almıştır. Attığımız adımlar neticesinde 2022 yılında bakanlığımıza bağlı olarak hizmet veren kütüphane sayısı 1257'ye ulaştı. Bunun yanında 177 tane halk kütüphanesini yeniden yapılandırdık ve 60 tanesinin de yapılandırma süreci devam ediyor. Birkaç ay içinde onların da yapılandırmasını tamamlamış olacağız. Ülkemizdeki tüm kütüphanelerde 2018 yılında 323.316 metrekare olan toplam kapalı alanımız 2022 yılında 399.732 metrekareye, oturma kapasitemiz ise 97.402'den 114.906'ya bu süreç içerisinde yükselmiş oldu. 2023 yılına da çok hızlı bir başlangıç yapacağız. Ocak ayı içerisinde, ki kesin tarihini de verebilirim, 13 Ocak itibarıyla hizmete açacağımız Rami Kışlası İstanbul'un en büyük kütüphanesi olacak. Türkiye'nin ikinci, Avrupa'nın da sayılı kütüphanelerinden biri olarak hizmete giriyor. Rami Kışlası hem bir sanat merkezi, hem millet bahçesi, hem de herkese hitap edebilecek özellikleri olan bir kütüphane olacak. 4000'den fazla oturma ve 2,5 milyonluk kitap kapasitesi olacak.
Ben şimdiden eminim ki bu eser İstanbul'umuza çok ama çok yakışacak. Bakanlığımızca Eylül 2021 tarihinde çalışmalarına başlanan ve Doğan Hızlan hocamızın adını taşıyan bu kütüphanemizin mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğümüze ait. Eski eser tescili olan binanın kütüphane olarak kullanılabilmesine yönelik proje restorasyonu İstanbul Bölge Rölöve ve Anıtlar Müdürlüğü ile İstanbul Orhan Kemal İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü tarafından yürütüldü. Binanın içinden tefrişi de Çocuk ve Halk Kütüphanelerinin iyileştirilmesi projesi kapsamında tamamlandı. Toplamda 4 katlı ve yaklaşık 900 metrekare kullanım alanlı kütüphanede okuma, araştırma salonları, engelli vatandaşlarımıza yönelik alanlar, eğitim ve edebiyat söyleşilerinin yapılabileceği etkinlik salonları, resim, müzik atölyeleri ve spor aktivite alanları bulunuyor. 180 kişilik oturma kapasitesi olan kütüphanede ayrıca değerli hocamız Doğan Hızlan'a ait özel koleksiyonlarda bulunacak. Sayın Hızlan'a bu değerli armağanları için özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun hocam. Günümüz modern kütüphanecilik anlayışıyla donatılan kütüphanede 15 binden fazla seçkin kitap, süreli yayın bulunacak.
Kitabın olduğu yerde herkes kendini bulur. Çünkü birdenbire okuyorsunuz, bilmediğiniz bir şey öğreniyorsunuz. Bilmediğini insanın öğrenen her şey birdenbire hayatını değiştiriyor. Kendini tanımasını, çevreyi tanımasını, ailesini tanımasını, büyüklerini küçük tanımasını sağlıyor. Kitabın böyle bir yanı var. Hani birdenbire kütüphanelerin gelişmesi de çok önemli. Eskiden kütüphane deyince sabahleyin 9'da açılır, akşam da 5'te sonlanırdı. Zaten herkes işinden çıkıp o zaman ancak kitabı okuyabilecek. Şimdi 7/24 meselesi çok iyi bir şey oldu.
Ablacığım bu ne yap?
Burayı hem kitaplarla hem masa sandalyeyle şey yaptık. Hem çok binadaki en büyük yekpare salon burası.
Gençler hoş geldiniz. Bakırköy'de mi? Oturun oturun. Beğendiniz mi burayı? Bak bakalım.
Gel.
O herhalde şeyler dışarıdan gelen. Yani Kültür Bakanlığı'nın katkılarıyla geldi ama dışarıdan gelen katkılarıyla.
Böyle okuma salonu 180 kişi.
Böyle okuma salonları yaptık. Evet. Şöyle koridorları çok geniş. Yukarıda da burada da koridorlara da okuma şeyleri koyduk. Burası giriş kapı olduğu için çok koymadık ama bir üst kata beraber çıkarız belki çalışması, duyuru, etkinlikler için duyuru pano da burada. Şurada küçük kitap olmayan bir salonumuz var. Yine aynı şekilde burada bir çalışma salonumuz var.
Burası
Burası da çalışma salonu.
İşte güzel bir çalışma ortamı da oldu. İstediğiniz zaman pırıl pırıl oldu. Aşağıda müzik odaları falan da yapılıyor şimdi. Müzik salonları da yapılıyor. İnşallah kütüphane dışında müzik eğitimi vesaire de kullanacağız. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fatih Bey, arkadaşlar.
Öğrenciler şimdiden gelmiş. Okuyorsun kızım öyle. Rol yapma.
Geç kaldım.
Aşağı iniyoruz ya. Kamerayı tutacağız. O olmaz. Şunu ver.
Yok, buraya bastık ya gerçekten.
Biraz
Benim burada malzeme lazım. Yani farklı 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 malzeme eski malzeme.
Geçeceğim ama.
Ben çıkmıyorum.
Geç.